Sezon itibariyle artık 2023'ü geride bırakıyoruz. 2024'e merhaba diyoruz. Şimdiden hepinizin yeni yılını kutluyorum. Burada yeni gelen sezonda ikinci aydan sonra doğanın uyanmasıyla tam bir kamp sezonu başlıyor. Pandemiden önce çoğu kampçı mantığı 1.10, 1.20 yüksekliğinde 2, 3, 4 kişilik çadırlar çok popülerdi. Son yıllarda pandemi sonrasında insanların doğaya olan aşkı, ailesiyle birlikte doğada geçirecekleri vakiti arttırmak istemeleri yerden yüksek çadırlara yöneliyorlar. Çoğu erkek de eşini ikna etmek için ayakta durulabilen çadırlara yöneliyor. Orada hanımları biraz ikna etmek zor olabiliyor. Orada da yeni gelecek sezonda birçok markamız geliyor. easycamp, Outwell, Robens burada aile çadırlarında çok öne çıkan çadırlar. Nature Hike çadırlarımız yolda. Onlarda da çok güzel yerden yüksek çadırlarımız var. Şu anki sezon itibariyle Bushlove'ın Mega X Large çadırı çok popüler. Orada soba çıkışlı bir çadır modelimizdir. Kampta çadırı içinde sobanızı yakıp karda dahi olsanız üşümeden yolunuza devam edebiliyorsunuz. Onun ağırlığı da yaklaşık 2 kilogram civarı. Burada müşterilerimize verdiğimiz en büyük desteklerden biri de doğru ekipmana yönlendirme konusunda desteğimiz çok oluyor. O da nedir? Bisikletle mi, araçla mı gidiyorsunuz? Bisiklette örnek veriyorum 1 kiloluk çadırlarımız var. Araçta bizim için Fatih Bey kilogram önemli değil ama içinde ayakta durulabilen çadır derseniz size yerden 2 metre yükseklikte çadırlara yönlendiriyorum. Onlar 15-20 kilo oluyor ama ağırlığın bir önemi olmuyor. Örnek veriyorum, çok yüklü aileyle gidiyorsunuz. Bir yere aracınızı bırakıp yürüyeceksiniz. Çoğu müşterime vagon öneriyorum, tekerlekli. O da size ne kolaylık sağlıyor? Transferde kolaylık sağlıyor. 3-4 defa araca gitmektense tek seferde gidebiliyorsunuz. Çoğu ekipmanda örnek veriyorum boyut önemli oluyor. Çaydanlığın boyutunu online'da anlayamıyorsunuz. Ancak bize yönlenmeniz durumunda ya da WhatsApp destekten yazmanız durumunda size en doğru ekipmana yönlendirebiliyoruz. Sorularınızı bir sonraki bölümde inceleyeceğimiz ürünler hakkında önerilerinizi WhatsApp'tan ve mail adresimizden bizlere ulaştırabilirseniz seviniriz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.